Durme, querido hijico, durme, silencio y dolor, serra tus lindos ojikos, durme, durme kol savor. Serra tus lindos ojikos, durme, durme kol savor. De las fajas tu salir.
Arkadaşlar merhaba. Yani aylardır görüşemiyoruz çünkü hastaydım. Yeni taburcu oldum Adnan Menderes Üniversitesi Hastanesi'nde. Fizik tedavi kliniğinde. Yani hemen bilgisayarın başına geçtim. Şimdi ne oldu derseniz sağ kalp yetmezliği vardı. Uzun süredir. Pıhtı attı tatildeyken. Pıhtı beyin damarını tıkamış. Sol tarafı felç oldu. Yani gördüğünüz gibi sol tarafım çalışmıyor. Vücut asimetri şöyle. Ama beyin yavaş yavaş iyileştiriyor kendini. 6 ayda eski sağlığıma kavuşurum. Yani deneyimli hekimler de böyle diyor. Ama şu anda kısmi felç var. Şimdi konuşmak istediğim konu hangi aşıyı olmalı? Şimdi arkadaşlar, aşı karşıtlığı, aşı tedirginliği farklı şeyler. Şimdi şöyle şeyler duydum. İşte aşı savunucuları diyorlar ki aşı karşıtlığı akla ve bilime aykırıdır diyorlar. Böyle bir şey yok. Yani bir sistemi sorgulamak, delilleri değerlendirmek ne zamandır akla ve bilime aykırı oluyor? Bir ikincisi, aşı karşıtlığı ve aşı tedirginliği farklı şeyler. İnsanlar tedirgin olabilir, çekincesi olabilir, bilimsel delilleri araştırabilir. Bu en doğal hakkıdır. Hukuken de Anayasa Mahkemesi'nin kararı var, zorla aşı yapılamaz diye.
Yani şimdi duyuyorum aşı pasaportu yok işte otobüsleri almayacaklarmış, okulları almayacaklarmış. Bakın arkadaşlar, otobüsleri almazlarsa almasınlar. Biz de idare mahkemesine gideriz. Anayasa mahkemesine gideriz. Yani aşıların sonuçları daha belli değil. Tamam, dünyada bir takım çalışmalar var. Kitlesel aşılamalar var. Mesela Norveç'te ölümler görüldü. Ancak daha sonra dediler ki ölen kişiler zaten ağır hastaydı dediler. Zaten ölecekti dediler. Aşıdan dolayı değil dediler. Nereden bilelim? Nereden bilelim? Bunu aşı savunucuları söylüyor. Aşıdan dolayı ölmediğini nereden bilelim? Bakınız, aşı pasaportu veya aşıyı zorlama, bu bir medikal faşizm. Buna karşı direnmeliyiz. Bilimsel delilleri incelemeliyiz, düşünmeliyiz, tartışmalıyız. Şüpheli vakaları, özellikle ölüm gibi, hastalık gibi vakaları kamuoyuyla paylaşmalıyız. Özellikle aşıdan sonra görülen hastalık ve ölümler şüphelidir. Şimdi şunu duyuyorum. İşte sistem BioNTech'i, Alman aşısını zorluyormuş. Şimdi hangi aşıyı, tamam aşıya karşıyız ama olmak zorunda kaldık mı, hangi aşı olmalıyız? Sinovac mı, BioNTech mi? Yani Alman aşısı mı, Çin aşısı mı? İşte şöyle şeyler okuyorum. Yok DNA'yı değiştirecekler, yok çip takacaklar gibi. Arkadaşlar, bunlarla ilgili bilimsel deliller yok. Yani komplo teorilerine değil, bilime ve akla dayanmalıyız. Eğer biz onlar gibi yalan söylemeye başlarsak kaybederiz. Bakınız, BioNTech mRNA aşısı, yani mesajcı RNA aşısı. Yani DNA'nın içine girmesi ve değiştirme imkanı yok. DNA çekirdeğin içindedir ve bazı durumlarda protein sentezinde mesajcı RNA'yı görevlendirir. Şimdi niye mRNA aşısı? Çünkü virüsün genetik kodunu üretiyor. Sözde antikor oluşturuyormuş. Ancak antikor teorisi ispatlanmadı. Yine de siz bilirsiniz. Ben olmadım, olmayacağım da. Otobüse bindirmezlerse bindirmesinler. Basar parayı taksiye binerim veya yayan giderim, ne olacak? Şimdi BioNTech'le ilgili işte çip takacaklar, şunu bunu, bunları geçin, bunları itibar etmeyin. Bununla ilgili delil yok arkadaşlar. <clears throat> Sinovac'la ilgili delil var mı? Pek görülmedi. <clears throat> İşte İsrail'de <clears throat> bir takım çalışmalar var. Sinovac'ı onayladılar. Ancak şu var. Avrupa BioNTech'i tanıyor aşı pasaportu için. Diğerlerini tanımıyorum diyor. Çin'de ben de onları tanımıyorum diyor. Bunu siz karar vereceksiniz. Eğer işiniz Çin'le ise ticaretle uğraşıyorsanız Çin aşısı yaptırın. Eğer Avrupa'yı sık seyahat ediyorsanız tercihinizi Alman aşısından yana yapın. Ama mRNA aşılarını güvenmiyorum. Tehlikeli. Yeni bir teknoloji, deneysel bir teknoloji. Şimdi arkadaşlar, İzmir Ürkmez'deydim. Hasta oldum. İnme geçirdim, felç oldum. İşte 9 Eylül Üniversitesi Hastanesi yoğun bakıma kaldırmışlar. Seferihisar'dan. Yoğun bakım bir rezaletti. Düşünün. Beni atmışlar yoğun bakıma, entübe yapmışlar. Şu göğsüme falan delmişler. Kendime geldiğimde belimde ve kıçımda bir ağrıyla uyandım. Yatak yarası olmuş. Yani sürekli yatmaktan dolayı bası yarası denilen yatak yarası oluşmuş. Yumruk gibi yaralar vardı. Yani çevirmemişler. Yani yatan insanı sürekli çevirmek lazım. Çevirmemişler. Yani yemek vermediler, su vermediler. Düşünün, zayıfladım, kas kaybı yaşadım. Ve burnuma şuradan NG denilen uyduruk bir cihaz taktılar. Mamayla beslediler. Bebek mamasıyla. Böyle bir rezalet olmaz. Bu ülkede düşmanına su vermeyene Yezid derler. Yani bir tıp kurumunda, tıp fakültesinde su vermiyorlar. Su yaşamın temel maddelerinden birisidir. Ama vermediler. Yazıklar olsun diyelim 9 Eylül'de. Yoğun bakımlar çok tehlikeli. Elimi bağlamışlar. Bakın. Orada bir sekreter elimi bağladı. Onu da hekimler demiş elini bağlayın diye. Ve kas gevşetici ve uyku ilaçlarıyla uyutmuşlar. Elbette sonuç bası yarası. Yani yoğun bakımda yapılan bu. Sürekli uyutma, elini bağlama, yani yatağa hapsediyorlar ve uyutuyorlar. Ne olursa olsun. Daha geçenlerde bir üyemizin abisi vefat etti. İzmir'de özel bir hastanede. Çünkü sürekli uyutuyorlar. Kas gevşetici veriyorlar. O da kalbi durduruyor.
9 Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne yazıklar olsun diyorum. Şimdi arkadaşlar 6 ayda eski sağlığımı kavuşacağımı söylüyor hekim arkadaşlar. Ben de dört gözle bekliyorum. Yani işte güzel yanı şu, kalp yetmezliği %100 iyileşmiş. Çünkü kilo vermiştim. Derin nefes teknikleriyle, beslenmeyle artık kalp hastası değilim. Güzel olan bu. Yani derin nefes ve yürüyüş pıhtıyı engellemenin en güzel yolu. Peki, dediğim gibi ben aşı olmayacağım. Aşıya karşıyım sonuna kadar. Yani ölen insanlar olduğunu duyuyorum. Bunların hesabı sorulmalı. İspatı olmayan aşıları kim zorluyor anlamıyorum. Peki, teşekkürler hepinize.